Arkadaşlar selamünaleyküm. Yıllar önce üniversitede İslam dünyasının farklı coğrafyalarından gelen kardeşlerle bir dost meclisinde oturuyorduk. Farklı ülkelerden insanlar bir araya geldiğinde genelde ülkelerinin güzelliklerini anlatır. Fakat bu ülkeler İslam ülkeleri ise iş biraz farklıdır. O gün de öyle oldu. Herkes ülkelerinin derdini anlatıyordu. Baskı, zulüm, şiddet, terör, ülkelerinde yaşadıkları olayları anlatıyorlardı. Filistinli bir kardeşimiz söz aldı ve Mescid-i Aksa'daki İsrail baskısını, İsrail askerleriyle olan çatışmalarını anlattı. Ardından Irak Türk'ü bir kardeşimiz Peşmerge ile yaşadıkları çatışmaları anlattı. Ve Çeçen bir kardeşimiz Moskova karşı mücadelelerini, Afgan bir kardeşimiz Amerikan zulmünü anlatıyordu ki arkadan bir ses geldi. Kardeşler dedi, ben Doğu Türkistanlıyım. Dünya dedi o kadar adaletsiz bir dünya ki sizin bu anlattıklarınızı bir başka ülkeden biri dinlese belki irkilir. Ama ben Doğu Türkistanlıyım. Hiçbirinizin yaşamadığı kadar zulüm yaşıyorum. Ve size baktığım zaman ne yazık ki imreniyorum. Çünkü benden çok daha şanslısınız. Siz yaşadığınız zulmü en azından anlatabiliyorsunuz. Sesinizi duyurabiliyorsunuz. Bizim öyle bir şansımız bile yok. Dedi ve sustu. Onunla beraber hepimiz sustuk. Çünkü söyleyecek bir şey yoktu. Bazen bazı ortamlarda gerçekten söyleyecek bir şey yoktur. Bu da öyle ortamlardan biriydi. Çünkü bahsedilen yer Doğu Türkistan. Ümmetin yetimleri. Dünyanın en büyük hapishanesi. Türk dünyası için ise güneşin doğduğu, insanlığın battığı yer. Ve en acısı çoğumuz yerini dahi bilmiyoruz. İşte bu videoda Doğu Türkistan'ı ve davasını tanıyıp anlamaya çalışacağız. Doğu Türkistan, Çin'in kuzeybatısı, Türk coğrafyasının doğusunda yer alıyor. Yüz ölçümü Türkiye'nin iki katından fazla ve 35 milyon insan yaşıyor. Son 250 yıldır baskı ve zulüm altında yaşıyorlar. Hele ki 1949'da katil Mao önderliğindeki komünistler Çin'de yönetimi ele geçirince şartlar iyice zorlaştı. Doğu Türkistan'ı işgal ettiler ve 1955'te Sincan Özerk Bölgesi'ni ilan ettiler. Sincan kazanılmış topraklar demek. Yani bizden kazandıkları topraklar. Zaten tarih boyunca dünyadan soyutlanmışlardı. Hatta 1911-1928 yılları arasında Doğu Türkistan'da genel valilik yapmış olan General Yang Zongxin, başkent Urumçi'deki tek telgraf makinesinin anahtarını daima cebinde taşırdı. Zaten sürekli zulüm ve baskı altında yaşayan Doğu Türkistanlılar Kızıl Katil Mao'nun döneminde daha da fazla zulme maruz kaldılar. Ve bugüne kadar 35 milyondan fazla Doğu Türkistanlı şehit edildi. Doğu Türkistan Çin için önemli. Çünkü Çin'de çıkan 180'e yakın yeraltı kaynağı ve madenin 117'si Doğu Türkistan bölgesinden çıkıyor. Bizim için daha da önemli çünkü Doğu Türkistan ata yurdumuz, Kürşat'ın memleketi.
Daha da önemlisi bu bölge çok büyük İslam alimleri ve bilim adamlarını yetiştiren bölge. İmam Buhari, Tirmizi, İbn Sina, Biruni, Farabi, Harezmi ve Uluğ Bey gibi büyük İslam alimleri hep bu bölgede yetişti. Ve onların torunları olan bugünkü Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz Çin'in bütün baskı ve zulmüne rağmen ne dinlerinden ne milliyetlerinden hiçbir şey kaybetmedi. Hatta baskının dozu arttıkça dinlerine ve milliyetlerine daha fazla sarıldılar. Ayrıca sıcak evinde oturup bu kardeşlerimizi teslimiyetle suçlayan, neden savaşmıyorlar diyen tiplere kısa bir bilgi. Burada yaşayan yiğit kardeşlerimiz son 100 yılda 400'den fazla isyana kalkıştılar. Tabii ki Çin ordusuna karşı direnemediler. Bölgeden gelen bilgiler sağlıklı değil. Çünkü ciddi manada bir abluka var. Dünya ile iletişimleri kesilmiş durumda. 35 milyon insanın internet kullanımı yasak. Telefon ise çok kısıtlı kullanılabiliyor ve telefonlar dinleniyor. Fakat o bölgeye dair ulaşılabilen bazı bilgiler şu şekilde. Öncelikle o bölgedeki Uygurları asimile etmeyi deniyorlar. Dinlerinden ve kimliklerinden uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bölgede oruç tutmak, tesettür ve sakal yasak. 18 yaşından küçüklerin ve emeklilerin camiye girmesi yasak. Camiye girebilen çalışan kesim. Onların da rahatlıkla gidebildiği tek vakit yatsı namazı. Onda da giriş kartlarıyla kontrol edilerek alınıyorlar. Yani sürekli rahatsız ediliyorlar. Kimliklerinden kopmaları için üzerinde Türk bayrağı ve Türk ismi olan her şey yasak. Hatta Türk kahvesi ve Türk çayı tüketmenin bile yasak olduğuna dair bilgiler geliyor. Başkent Urumçi'de bütün devlet kademelerine Çinliler yerleştirildi ve soydaşlarımızın attığı her adım takip ediliyor. 1980'lerden beri Doğu Türkistanlı kardeşlerimizi asimile etmek için on milyonlarca Çinli komünist Çin teşvikiyle bölgeye yerleştirildi. Ayrıca 2 milyona yakın Uygur asimile edilmek için Çin hapishanelerinde yatıyor. Asimile olmayan Uygurları göçe zorluyorlar ve komünist yönetimi reddettikleri için fiziksel bir imhaya girişiyorlar. Bu öylesine iğrenç bir imha ki insanın anlatmaya dili varmıyor. Bölgede iki çocuk sahibi olmak yasak. İkinci çocuk zorla kürtajla alınıyor ve kürtaj esnasında kadınlar kısırlaştırılıyor. Şu an bilinen kısırlaştırma oranı %22. Ayrıca fark edilmeden doğan ikinci çocuk fark edildiği zaman aileye büyük para cezalarına sebep oluyor. Bahsettiğimiz para cezası bir çiftçinin ortalama 8 yıllık kazancına denk. Buradaki baskının temel nedeni halkın Müslüman Türk olması. Bu kimliklerinin verdiği millet şuuru ile baskıya boyun eğmiyorlar. Onlar boyun eğmedikçe de Çin'in zulmü daha da artıyor. Kadınlarımız zorla Çinli erkeklerle evlendiriliyor. Yani namusumuz çiğneniyor.
Hatta Çin daha da ileri gidip yeni bir proje başlattı. Kardeş Aile Projesi. Bu projeye göre her Doğu Türkistanlı ev 15 günlüğüne Komünist Parti üyesi Çinli erkekleri evinde misafir etmek zorunda. Kocalarını hapse atan Çin, kadınlarımızın yanına Çinli erkekler yerleştiriyor. Ve yine namusumuz çiğneniyor. Ve bu ayıp ümmete yeter. Zulüm bu boyutta. Fakat maalesef elimizden hiçbir şey gelmiyor. Çünkü birlik değiliz. Fakat elimizden bir şey gelmiyor diye susmak zorunda da değiliz. Bazı zulümler vardır. Engellemeye gücünüz yetmez ama karşısına dikilerek en azından şahsi sorumluluktan kurtulmaya çalışırsınız. İşte bu böyle bir mesele. Devlet bazında elimizden geleni hep yaptık. Fakat gücümüz maalesef çok fazla değil. Fakat yavaş yavaş elimizde bir koz oluşuyor. Hani 3. köprü ile ilgili videoda bahsettiğimiz Çin'in yeni İpek Yolu projesi. Bu projenin kara ayağı Türkiye Cumhuriyetlerden geçerek Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaşıyor. Ve Çin'in nefes almak için tek yol olarak gördüğü proje. Bu projenin üstleri olan Türkiye Cumhuriyetler ve Türkiye birlik olarak karar verir ve bunu baskı malzemesi olarak kullanırsa Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin hayatlarında en azından biraz rahatlama olur. Ki zaten Türkiye kayıtsız kalmaz. Dünyanın her yerinde yapılan zulme bir şekilde ulaşmaya çalıştığı gibi Doğu Türkistanlı kardeşlerimizi yalnız bırakmamak için de elinden geleni, gücünün yettiğini yapmaya çalışacaktır. Bizi daha çok ilgilendiren kişisel sorumluluklarımız. Daha önce başarılmıştı. Doğu Türkistan konusu Twitter'da dünya gündemine sokuldu ve uzun süre dünya gündeminde tutuldu. Bunun ardından Çin baskıyı hafifletmek zorunda kaldı. Çünkü Çin dünya kamuoyundaki imajına çok önem veriyor ve bu hassasiyeti kullanılabilir. Tam bu noktadaki bir diğer mesele de ticaret. Ülkeler arasındaki ticaret kolay kolay durmaz. Çünkü ülke ekonomilerine çok ciddi zararlar verebilir. Fakat biz bireysel sorumluluklarımızı yerine getirebiliriz. Çin menşeli ürünler yerine yerli ürünlere yönelebiliriz. Sadece ben buna dikkat edersem ne olur demeyin. Çünkü birey olarak bizim öncelikli sorumluluğumuz kendimizdir. Tüm bunların yanında belki de en önemli mesele bilgilendirme. Doğu Türkistan konusu maalesef Türkiye'de bilinmiyor. Geçenlerde gençlerin olduğu bir ortamda Doğu Türkistan nerede diye bir soru sordum. Bırakın yerini söylemeyi, Doğu Türkistan kelimelerini duymamışlar bile. Ve bu bahsettiğim gençler ciddi manada zeki çocuklar. Peki buradaki sorun gençlerde mi yoksa bizde mi? Zaten bin türlü saldırıya maruz kalan o temiz zihinlerini bu konularda dolduracak olan bizleriz. Çünkü bizim gençliğimiz dünyanın en dinamik gençliğidir. Eğer ki bu dinamizmin merkezinde Doğu Türkistan, Suriye, Filistin yoksa kusura bakmayın, bu bizim ve sizin suçunuz. İşte bu yüzden bir devrim başlatalım. Bu öyle bir devrim olsun ki Üstad Necip Fazıl'ın deyimiyle önce devrimi devirsin. Gelin bugün evde evladınızla komşunuzun oğlunun ders başarısını ya da Survivor'ın bilmem hangi yarışmacısını değil de Doğu Türkistan'ı konuşun. Bu hafta evinizde Doğu Türkistan haftası olsun.
Haftaya Filistin, bir sonraki hafta Karabağ. Böyle bir eğitim sürecinin sonunda hem kendinizi geliştirecek hem de evladınızdaki olumlu gelişmeyi gözlerinizle göreceksiniz. Bizim gençliğimiz sorumlulukları sadece LGS ya da YGS ile sınırlandırılabilecek kadar değersiz.